Tuncay, bana Selma'yı bul. Bana ne lan bul? Lan evine git. Çalıştığı iş yerine git bak. Ben çıkıyorum. Ben gelene kadar bulmuş ol.
Ona mı gidiyorsun?
Kime?
Selma'ya. Anlamadım mı sandın?
Karışma sen, çekil.
Karınım ben senin. Bir bakışından anlarım. Hep biliyordum. Bekledim. Erkektir. Gider. Sonra gelir ama. Evine, çocuklarına döner.
Çekil dedim.
Yok gitme Ramiz'im.
Rabia.
O kadın sana iyi gelmiyor Ramiz'im. Ne olursun. Unut onu. Bize dön. Hiç kızmadım valla. Gönlün düşmüştür. Olmuş bir kere. Hem bak para koydum kenara. Çocukları alacağım. Memlekete gideceğim. Hiçbir şey istemiyorum senden. Dur burada. Kafanı dinle.
Sus, sus dedim.
Sonra gel ama. Ha? Yanımıza gel. Ramiz'im. Kocam gitme. Bırak o kadını. Bak oğlum nasıl bakıyor. Ben nasıl bakıyorum bak. Gururum yok mu benim ha? Ama kocamsın. Evimin direğisin. Bak bana. Ramiz. Ramiz ne olursun. Ramiz! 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 Ramiz!
İki saat oldu. Bitmedi mi hala?
Ay. Ben bu da bir bant alıp geleyim mi?
Tabii tabii git. Ne çabuk geldini.
Keşke daha çabuk gelseydim. Kurtarırdım seni Kenan'dan.
Kim dedi kurtarılmak istediğimi?
Yalan söyleme artık. Sevmiyorsun onu biliyorum.
Doğru. Eskiden sevmiyordum. Çok uğraştı Ramiz. Sen yoktun. Kovdun beni gazinodan. Kendini de bıraktın. Kenan hiç bırakmadı ama. Senelerce gelmeye devam etti peşimden.
Hep öyleydi Kenan.
Bu sefer başka. Kenan çok büyüdü. Bu sefer hiç pes etmedi. <laughs> Reddettim, kovdum, kaçtım. Vazgeçmedi. Yavaş yavaş sabırla sevdirdi kendini bana.
Yok. İnanmam.
Bir baksana bana ya. Gelinlik var üzerimde. Gelinlik. Bedbaht görünüyor muyum?
Çok güzel görünüyorsun.
İltifat etmeyi öğrenmişsin en azından. Ama çok geç. Kenan'ı seviyorum ben.
Yalan. Yalan. Selma. Bir laf et. Tek bir laf et. Alayım götüreyim seni.
Bak. Kenan'ın çocuğu var burada. Daha ne kanıt göstereceğim? Bir zamanlar aşık olduğun kadın, bir zamanlar aşık olduğun kadın hamile, evleniyor ve çok mutlu.
Hala
Anladın mı?
biz ayrı ayrı mutlu olamayız ki.
<laughs> Ay Ramiz. <laughs> Güldürme beni. <laughs> İki tane kitap okusaydın anlardın. Romanlarda oluyor senin dediğin aşk. Ama nerede? Kenan'ın okuduklarının yarısını okumamışsındır sen. Hadi git şimdi. Hadi git dedim sana. Git!
Dur da.
Bir defa sarıl bari. Son bir defa sarıl öyle git. Git. Gitme.
<laughs>